Şimdi şöyle denilmiş. Üçgenlerimiz verilmiş. İki tane üçgen veriliyor bu sefer iç içe. AB uzunluğu 10 olarak verilmiş. BC uzunluğu 15, AD 7, DC de 8 olarak verilmiş. Olduğuna göre AC'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Şimdi aradığımız kenara x diyebiliriz. Yine üçgen eşitsizliği uygulayacağız ama bu sefer iki tane üçgenimiz var. Öncelikle şu sarıya boyadığım üçgen üzerinde üçgen eşitsizliğini uygulayabiliriz. Şimdi burada uygularsak tabi bilinmeyeni her zaman ortaya yazıyorduk. Ortaya x'i getirebiliriz. X'i ortaya yazıyorum. Şöyle. Şimdi diğer iki kenar 7 ve 8. Bunların toplamlarından küçük olacak. Farklarından da küçük olacak. Yani 8 eksi 7'den. Sarı üçgen üzerinde uygularsak böyle olacak. 8 eksi 7 küçüktür x küçüktür 8 artı 7. 8'den 7 çıkarıyorum. 1 küçük olacak x küçüktür 8 artı 7. Bu da 15 olacak. Şimdi bizim x'imiz kesinlikle 1 ve 15 arasında olmak zorunda. Şöyle işaretliyorum bunu. Bu bir kenarda duracak. Şimdi diğer üçgen üzerinden işlem yapacağız. Sonra da ikisini birleştireceğiz. Şimdi bir tane daha üçgenimiz var. Burayı siliyorum şimdi. Şöyle yeşile boyadığım üçgene bakarsak ya da şöyle yapayım. Şunu alıyorum. Bu aradaki parçaları görmezden geleceğiz. Yani şuraları görmeyelim. Bu aradaki parçaları, şuraları şimdilik kaldırıyorum. Bununla işimiz olmayacak. Şurayı siliyorum. Şimdi bu üçgene bakacak olursak burada da bir üçgen var. ABC üçgeni. Burada da üçgen eşitsizliği uygulayabiliriz. Yine bilinmeyenimiz x. X'i ortaya alarak işlem yapmak mümkün. Şimdi x'i ortaya alalım. Şöyle alıyorum. X küçüktür. Diğer iki kenarın toplamından küçük olacak. Yani 15 artı 10'dan ve bunların farklarından da büyük olmak zorunda. Yani 15 eksi 10'dan. Şimdi 15'ten 10 çıkarırsak 5 kalır. Küçük olacak x küçük olacak 15 ve 10'un toplamı, bu da 25 yapar. Şimdi ikinci üçgen üzerinde de bunu bulduk. Yani bizim x'imiz 5 ve 25 arasında yer almalı. Şimdi şurayı tekrar açıyorum. Şurayı da açalım. Biz x'i bulmaya çalışıyoruz. X'in alabileceği değerleri bulmaya çalışıyoruz. Bunu bulurken ikisini de sağlayan sayıları ele almamız gerekiyor. Her ikisinde de bulunan sayılar. Bunu değerlendirirken şöyle hareket edebiliriz. Şu şekilde işlem yapmak mümkün. Bir kere x'in alabileceği en küçük değeri bulmaya çalışalım. En küçük. Ardından da en büyük değeri bulmaya çalışalım. Bunun arasındaki bütün değerleri de alacaktır. En küçük ve en büyük. Şurayı yanlış yazdık. En küçük.
Şimdi en küçük ve en büyük değerler arasındaki bütün sayıları alacaktır nihayetinde. Şimdi en küçük değerine bakalım. Birincisinde en küçük değeri 1, ikincisinde en küçük değeri 1 değil tabii. 1'den büyük olan 2 değerini alabilir. Diğerinde de en az 6 olmak zorunda. Şimdi her ikisini de sağlaması gerektiği için bizim x'imiz en az 6 olmak zorunda. 6 olmazsa mesela 1'den büyük olan biz x'e 2 değerini verirsek şuradaki ikinci denklem sağlanmamış olur. Çünkü ikinci denklem 5'ten kesinlikle büyük olması gerektiğini söylüyor. Ama buradan 2'yi seçersek ikinci denklemi sağlatamamış oluruz. Bu nedenle her ikisini de sağlayan bir değeri seçmek zorundayız. Eğer 6 değerini alırsak ikinci denklemi sağlıyor. 5'ten büyük gerçekten 6. Birinci denklemi de sağlıyor çünkü 1'den de küçük. Bu nedenle en küçük değeri 6'dır x'in. Şimdi en büyük değerine bakalım. Onu da sağ tarafları üzerinden değerlendireceğiz. 15'ten küçük diyor. Diğeri de 25'ten küçük diyor. O halde bizim x'imizin en büyük değeri de 14 olabilir. 15'ten küçük olacağına göre en fazla 14 olabilir ki 25'ten de küçük olacak. Diğer denklemi de sağlayacak. Şimdi 6 ve 14'ü alabiliyor. O halde bunların arasındaki değerleri de alabilir. O halde şunları yapabiliriz. Biz istersek arayı doldurabiliriz. Yani şöyle hareket etmek mümkün. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve de 14. Sonra da teker teker sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyebiliriz. Bu şekilde tek tek saymak mümkün. Ama şöyle bir durumla karşılaşsaydık en küçük değeri diyelim ki 6, en büyük değeri de 168 olsun. Şimdi tek tek yazıp saymamız mümkün olmayabilirdi. Çok büyük sayılar olursa. Bu tür durumlarda kaç tane sayı olduğunu hesaplamak istiyorsak bir tane bağıntımız var. O bağıntıyı kullanarak hesaplayabiliriz. Biz buna terim sayısı bağıntısı diyoruz. Şöyle kısaca TS ile gösteriyorum. Terim sayısı bağıntısı şöyle kullanılıyor. Son sayıdan ilk sayıyı çıkarıyoruz. Artış miktarına bölüyoruz ve üzerine 1 ilave ediyoruz. Terim sayısı burada olduğu gibi bir dizideki böyle peş peşe gelen sayıların adetlerini tespit edebiliriz bu şekilde. Şimdi son sayımız 14. Eksi ilk sayımız 6 idi. Bunların arasındaki sayıların adedini bulmak istiyorduk. Tabi sayılarımız birer birer ilerliyor. Şuraya da 1 ilave edeceğiz. Şimdi 14'ten 6 çıkarıyorum. 8. 1'e bölersek yine 8. 1 eklersek 9 olur. Yani buradaki sayıların adedi 9 tanedir ki gerçekten sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olduğunu görebiliriz. Azsa sayılar az miktardaysa tek tek saymak mümkün. Ama az önce gösterdiğim gibi büyük sayılar varsa saymak mümkün olmayabilir. O nedenle bu formülü mutlaka bilmek gerekiyor.
Şimdi şöyle denilmiş. ABC dörtgen, BD köşegen olarak verilmiş. AB 5, AD uzunluğu 12, BC 6, CD uzunluğu da 10 olarak verilmiş. BD'nin tam sayı değeri, BD'nin kaç tam sayı değeri vardır diye sormuş. Şimdi BD isteniyor, ona da x diyebiliriz. Şimdi üçgen eşitsizliği uygulanabilir. Bunun tam sayı değerleri isteniyor. İki tane üçgenimiz var. Öncelikle şu sarıya boyadığım üçgen üzerinde işlem yapmak mümkün. Bu üçgen üzerinde kenar uzunlukları 5, 12, burası da x olacak. Şimdi şöyle biraz küçülteceğim. Üçgen eşitsizliğini uygularsak bilinmeyeni ortaya yazarak uyguluyorduk. X'i yazıyorum ortaya. Diğer iki kenarın toplamından küçük olacak. Yani 12 artı 5'ten, farklarından da büyük olacak. Yani 12 eksi 5'ten. 12'den 5 çıkarırsak 7 olacak. Küçüktür x, küçüktür 12 ve 5'i topluyorum. Bu da 17 olacak. Yani bizim x değerimiz birinci üçgene göre 7 ile 17'nin arasında olmak zorunda. Gelelim diğerine. Şu yeşil olan üçgene, yeşile boyadığım üçgene. Yine bu üçgen üzerinde de üçgen eşitsizliği uygulanabilir. Kenar uzunlukları x, 6 ve 10. Burada uygularsak bilinmeyeni yine ortaya yazıyorum. Diğer kenarlar 6 ve 10 toplamlarından küçük olacak. 10 artı 6 farklarından ise büyük olacak. Yani 10 eksi 6'dan. 10'dan 6 çıkarıyorum. 4 küçüktür x küçüktür 10 ve 6'yı topluyorum. 16. Yani bizim x değerimiz ikinci üçgene göre de 4 ve 16 arasında yer almak zorunda. Şimdi ikisini birleştireceğiz. Her ikisi de sağlanmak zorunda. Bu birleştirme işlemini yaparken en küçük değer ve en büyük değeri alacağız. Ve bu ikisinin arasındaki bütün değerleri de alabilecek bizim x değerimiz. Şimdi 7'den büyük olacak, 4'ten büyük olacak. Her ikisini de sağlayan en küçük sayı 8'dir. Yani 4'ten ve 7'den büyük olan en küçük sayı x'tir. En küçük değeri bu. Şimdi en büyük değerini bulacağız. En büyük değer 17'den küçük diyor, 16'dan küçük diyor. Her ikisinden de küçük olan en büyük sayımız da 15 olabilir. 16'dan küçüktür, 17'den de küçüktür. En büyük sayımız 15 oluyor. O halde bizim BD değerlerimiz, x değerlerimiz 8 ve 15'in arasında değerler alacak. Şimdi kaç tane vardır diye sorulmuş. İstersek tek tek sayarak bulabiliriz. Sayılar çok fazla değil. Tek tek sayarak bulmak mümkün. Ama terim sayısı bağıntısını da kullanabiliriz. Terim sayısı bağıntısı bize şunu söylüyordu. Son sayımız 15, ilk sayımız 8, artış miktarı 1, üzerine de 1 ekliyoruz. Şimdi 15'ten 8 çıkarıyorum 7, 1'e bölüyorum yine 7, 1 ekliyorum 8 oluyor. Yani buradaki terimlerin adedi 8 olacak. Toplamda 8 farklı tam sayı değeri alabiliyormuş.